Bu ateşe sen attın. Ne olur son kez bir dinle, beni yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerimde.
Yalnız bıraktın. Kuru bir selamı bile çok görüyorsun bana. Belli ki bana yer kalmadı artık kalbinde. Yüreğimde bembeyaz kuşlar uçtu sana. Boğuluyorum yar, yokluğunun derinliklerinde. Benim senden başka yolum yok, anlasana. Biçare kalbim şimdi ölüm sessizliğinde. Madem ki bir gün çekip gidecektin benden, neden beni sevdanın ateşine attın? Gidişinle yıkıldım, kalkamadım yerden. Ey vefasız, neden gözlerime aşkla baktın? Sen başka sevdaları açarken yelken, ardında yaşayan bir ölü bıraktın.
Bu ateşe sen attın, ne olur son kez bir dinle, beni yalnız bıraktın.
Ardında yaşayan bir ölü bıraktın.
Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerimde.
Issız gecelerin gelmeyen sabahısın artık. Özleminle nefes gibi ciğerime doldun. Bakmaya doyamadığım çiçeğimdin yar. Sevdalara doyamazken şimdi bana el oldun. Umrumda değil artık. Güneş nereden doğar, nereden batar? Senin için atan kalbimi ateşlere koydun. Aradan aylar geçti, yüzüne hasret kaldım. Yanıyorum ben hasretinin cehenneminde. Olmuyor, çareler içinde çaresiz kaldım. Delirmek üzereyim sensizliğin çöllerinde. Hüzünü boğazıma geçirip kendimi astım. Şimdi kimler var göz bebeklerin içinde? Bir türlü gülmüyor benim bu kara bahtım. Ruhunu kime sattın?
Selam gönder, tükendim artık yeter.
Kayboldun gözlerimde.
Böyle vefasız mı biter aşk dediğin?
Kayboldun gözlerimde.